Arkadaşlar herkeslere merhabalar. Özal Durdu yeni bir videomla karşınızdayım. Bu karşınızda gördüğünüz az önce Media Market'ten aldığım USB fan, yani netbook soğutucu fan. Şimdi ben daha kutuyu mutuyu açmadım. Sizlerle birlikte açmak istiyorum. Evet, kutumuzun arkadaşlar öncelikle netbook soğutucunun markası FirCB'ymiş markası. Galiba LED'liymiş arkadaşlar. Öyle tahmin ediyorum, LED. Ve dijital ekranlı arkadaşlar bu. Burada da zaten şey falan hepsi yazıyor ediyor. İşte 4 fan arkadaşlar. Bir fan burada, 2 fan burada. 2 tane de küçük mini ortada var. Şurada zaten şeyleri falan mevcut. Şimdi arkadaşlar bir de kutunun arka tarafını çevireyim. Kutunun arka tarafını da çevirdiğimiz zaman arkadaşlar şöyle yine resimlerden de görmüş olduğunuz gibi işte burada ürünün baya baya şeyleri yazıyor ediyor. Özellikleri falan hepsi burada. Boyutu moyutu vesairesi hepsi burada mevcut. Kayda devam edelim arkadaşlar ve artık kutunun açılışını yapalım. Hadi bismillah deyip. Ürün arkadaşlar 149 lira bu ürün. Media Market'ten aldım ürünü. Ya arıyordum Letgo üzerinden, bir tane buldum, hoşuma gitmedi. Bir baktım bu gözüme çarptı. Bunu da YouTube'dan çekmişler zaten. YouTube'da da mevcut bu USB fanının, laptop soğutucusunun. İşte bana kısmet oldu. Bakalım şimdi açıyorum. Hadi bismillah. Evet arkadaşlar şöyle üzerinde cildiye poşeti var. Şimdi şöyle bir kaldıracağım bakalım. Bu baya biraz ağır. Şöyle bir poşetinden çıkaralım. Ürünün kendisi. Bir adet, hatta iki adet karşılıklı olmak üzere karşılıklı USB. Ben ilk defa gördüm. Burada da arkadaşlar yine netbook soğutucusunun garanti belgesi var. Neyse, benim zaten garanti belgesinden vesairesinden işim yok. Şimdi arkadaşlar şurada demiş olduğum gibi dijital görüntüsü mevcut. Benim bir tane fanım var. Şeyim var arkadaşlar da o eski. Soğutmuyor. Şöyle arkasını falan da göstereyim. Şimdi biraz sonra bir çalıştıralım. Çalıştırdığım zaman sizler için yeni bir video çekeceğim. Bir dakika arkadaşlar. Kaydı devam ediyorum arkadaşlar. Powerbank'a bağladım. Buradan USB girişi buradaymış. USB girişinin bir tanesini taktım. Şimdi bir bismillah diyeyim. Evet, gördüğünüz gibi açıldı.
Bastım, kapandı. Evet, ortadakiler de çalışıyor ama arkadaşlar bu bildiğim kadarıyla USB fanını arttırabiliyorsunuz. Hani daha net soğusun diye. Burada ayarları var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Tabi telefon bir odaklarsa. Evet, 6'ya aldım arkadaşlar. Böyle düşürebilirsiniz. Bir de daha düşük ısı verir. 6'ya kadar böyle. Şu anda 4 fanlı arkadaşlar çalışıyor ve aktif. Biraz sonra bunu bilgisayara takacağım. Biraz daha bilgisayarımı daha iyi soğusun diye deneyeceğiz arkadaşlar. Şimdilik kapatıyorum arkadaşlar. Bu kadar.